Merhaba çocuklar. Siz burada ne görüyorsunuz? Burada bir kivi görüyorsunuz. Bir de çilek bardakta kivi ve bardakta çilek görüyorsunuz değil mi? Gelin bakalım bu bardakların içinde kimler var? Evet, tek tek bakalım. Çilekleri bu bardağımıza taşıyalım. Bakalım içinden hangi pijamaskeli kahraman çıkacak? Allah! Kim çıkıyor sizce? Görebiliyor musunuz? Oo, bir tane de buz varmış. Buzu da alalım bakın. Çilekleri bu tabağa, bardağa dolduruyoruz. Ve son çileğimiz. Allah düşme çilek. Son çilek. Aa, bir tane daha çilek varmış ama içindeki karakterimiz gözüktü arkadaşlar. Bakın. İçinde baykuş kız var. <laughs> Çok güzel değil mi anneciğim? Hadi baykuş kız, sen kal çileklerle burada. Allah. Şimdi diğer bardağımızı boşaltalım. Bu kivileri toplayalım bakalım buradan hangi karakterimiz çıkacak. Bir kiviyi bardağa koyduk. Oo, burada bir sürü buz varmış ya. Şu buzları alalım. Bir buz, iki buz, üç buz ve dört buz. Karakterimiz gözüküyor arkadaşlar. Açayım mı? Hangi karakter olduğunu merak ediyor musunuz? Ya da tahmin edebiliyor musunuz? Burada bakın. Baykuş kız var. Ve burada da kertenkele. Yani Greeg. Şunu da alalım. Oy, bayağı büyük. Greeg, ne yapıyorsun Greeg? Suyun içinde mi kaldın? Kertenkele merhaba. Sen ne yapıyorsun ya kivi bardağının içinde? Kıvanç'a sürpriz mi yapmış abileri? Kivinin içine kertenkeleyi koymuş. Çilek bardağının içine de baykuş kızı koymuş Kıvanç. Hadi kivileri yine dökelim bakalım. İçinde sen kal burada, biraz buzları da döktük. Çok güzel oldunuz ya siz orada.
Ben oynayacağım.
Şimdi bakalım başka bardağımızın içinden ne çıkacak?
Ne
Allah. Başka yok çünkü Kıvanç. Oo, bu durmuyor zaten. Ve son bardağımız muz bardağımız arkadaşlar. Bakın. Şöyle göstereyim. Allah. <laughs> Muz kapatmış karakterimizi. Sizce muz bardağımızın içinden kim çıkacak arkadaşlar? Merak ediyor musunuz? Biz çok merak ediyoruz. Hadi muzu çıkaralım bakalım. Loko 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 loko. Ops. Allah be. Kim çıktı ya buradan Kıvanç?
Kit bu.
Catboy, sen ne yapıyorsun burada Catboy? Burada mı kaldın arkadaşlarınla? Catboy, Greeg, Amaya yani kedi çocuk, kertenkele ve baykuş kız. Hepsini çıkardık arkadaşlar.